Merhaba arkadaşlar. Bugün oyuna yakında eklenecek yeni paketi gösteriyorum beyler. Bu paket e, bizim palmiye gibi olabilir. Krediyle de alınabilir veya sadece Türk lirasıyla da alınabilir. Hiçbir fikrim yok onun için şu an. İçinde nadir Japon bahar geliyor. Böyle tablo, çakma Yohant, Frank'ın parmağı geliyor böyle. Bir de mavi şimşek geliyor. Ee, bu teklifin rozeti şu beyler. Bakın şurada bir tane abimiz işaret yapıyor. Rozeti bu. Bu teklifi aldığınız zaman bu üçü geliyor beyler. Ben öyle biliyorum. Bunlar tek tek nadir olarak gelemez. Ee, rozeti var çünkü paketin. Bana göre çok güzel bir paket olmuş. Ee, üçünü alın. Hatta bir tane daha olabilir beyler. Bakın. E, dört tane de olabilir çünkü burada gök gürültüsü mavi şövalye yazıyor. Bu da normal mavi. O yüzden hiçbir fikrim yok bu nasıl gelecek ama bunlar ismi nadir olarak geçeceği için fiyatları uçar. Artık hangi birini toplarsınız ben bilmiyorum. E, bu teklifi kaçırmayın. Bir haftaya kadar eklenir. Yarın da eklenebilir. O yüzden bunu alın. Videomuz bu kadardı.